Selam, ben Sevda. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Birçoğumuz evimizde ağda bandı kullanıyoruz. Bunlara ben de dahilim. Fakat o kadar fazla çeşit var ki bir de benim gibi eğer ki çok fazla hassas bir cildiniz varsa maalesef ki ağda bandı kullanımı sonrasında e, küçük küçük sivilceler çıkabiliyor. Hafif hafif böyle minik minik iltihaplı sivilceler çıkabiliyor. Cildiniz tahriş olabiliyor. Piyasada olan neredeyse birçok markanın ağda bandını kullandım. Fakat en sonunda bir tane ağda bandı buldum ki sonunda budur diyorum size ve bugünkü videomda size onu paylaşmak istiyorum. Ağda bantlarından aslında hepimizin beklentisi aynı şey. Kısa tüylerimize varana kadar rahat rahat alabilmek ve sonrasında cildimizi tahriş etmemesi. Son zamanlarda kullandığım benim file marketlerde satılan e, sir ağda bandı. Benim kullandığım vücut için olanın çeşidi. Çünkü şöyle ben size göstereyim bir tanesini şu şekilde. Bunu istediğim gibi kesip de kullanabiliyorum. Bir kutunun içerisinde yirmi adet var ve oldukça da bereketli, kokusu çok güzel. Ee, en güzeli aslında kullanım sonrasında tahriş etmiyor cildimi. Ee, tüy çıkma hızını yavaşlattı mı, yavaşlatmadı mı tam olarak emin değilim. Çünkü benim hormonal de bir bozukluk, bozukluğum var. Bununla ilgili de ilaç kullanıyorum. O yüzden ben e, normalden daha hızlı bir e, tüy çıkımına sahibim. <laughs> Fakat şuna dikkat ediyorum. E, sonrasında farklı ağda bantlarını kullandığımda ben daha sert tüylerim çıkabiliyordu. Fakat Daycare'in sonrasında o sert tüylerim de yumuşamaya başladı. O yüzden o konuda başarılı buldum. Fiyat performans ürünü diyebilirim rahatlıkla. on dokuz doksana satılıyor. Ben ilk almaya başladığımda dokuz doksandı. Sonrasında on dört doksan oldu. Şu anda on dokuz doksana satılıyor. Ama dediğim gibi ben sadece yüz için olanı kullanmıyorum. Ee, vücut için olanını aldım. Rahatlıkla kesip kesip kullanabiliyorsunuz. Ağda bantları kullanırken hani hepimiz şey yaparız ya, fön makinesiyle ısıtırız. Yaz döneminde ihtiyacım olmadı fön makinesiyle ısıtıp da kullanmaya ama kış döneminde sertleşme yapıyor malum ağda bantları. O yüzden çok hafif bir şekilde e, fönle ısıtıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Farklı markalarda şuna da çok dikkat ettim. Mesela bir kez ağda bandını sürdünüz, çektiniz. Sonrasında e, üzerindeki yapışkanı gidiyor. Yeniden farklı bir tane daha açmak zorunda kalıyorsunuz. Fakat Daycare'de böyle bir şey olmuyor. İki kez rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hatta kullandığınız alan eğer ki küçükse üçüncü kez de rahatlıkla aynı bandı kullanabiliyorsunuz. Şimdi tam bir fiyat performans ürünü. Ee, içinden çıkan ağda bandı e, sonrasında kullanılan temizleme mendillerinde de e, Cildi tahriş edebilecek herhangi bir madde yok. Cilt köklerini, e, kıl kök köklerini tıkayabilecek herhangi bir madde de yok. Sonuç olarak e, eğer siz de ağda bandı kullanıyorsanız illa çok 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 büyük bütçeler ayırmanıza gerek yok. E, file marketlerde satılan DayCare markasına ait bu ağda bandı serisini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Zaten kullandıktan sonra da farkı siz de göreceksiniz. Son fiyatı on dokuz doksan liraydı. Tabii ki gitmeyeli bir süre oldu. Umarım fiyatı da değişmemiştir. Tam bir fiyat performans ürünü. Farklı markaların, tanınmış markaların aksine işini layığıyla yapan bir ağda bandı. Umarım size faydası olmuştur videomun. Sevgiler, görüşmek üzere.